Kardeşim şimdi bizim konumuz emri bil maruf. İyiliği emret, kötülükten uzak ol. Abi burada da hiç Erhan'la yüz yüze gelemiyorum, bir garip oldu. Gel yerimizi değiştirelim.
Vallahi.
Vallahi hiç hoşlanmadım. Aslında tebliğ eşittir emri bil maruf diyorum ben kendi adıma. Allah'ın dinini tebliğ edenler aslında iyiliği emredenler. Yani Rabbimiz onları kim bilir nasıl mükafatlandıracak.
Örnek verebilir misin bana birkaç tane?
Birkaç tane örnek.
Evet.
Yani şimdi iyilik üzerine sana konu açayım. Nasıl örneklendirme mi yapayım?
Ben şöyle vereyim abi.
Ver abi, sen ver.
Hayvana bir mama vermek de bence hani yol üzerinden geçerken o da bir iyiliktir.
Yerdeki çöpü kaldırmam bile aslında topluma yaptığım bir iyiliktir.
Evet.
Belki bir tane küçük çocuk görecek ve seni örnek alacak kardeşim.
Ya şey mesela
Evet. Vallahi evet. Bak kardeş, ben dün düştüm.
Gaza geldi, evet.
Düştüm ben. Öyle perişan oldum ki şu dizim nasıl ağrıyor. Belki bir Müslüman çıkıp o kaldırım taşını oradan alsa, ben bu kadar dikkatsiz olmasam.
Nasıl ya? Kaldırım taşı.
Kaldırım, şimdi kardeş kaldırım, Arnavut kaldırımları var, tamam mı?
fazladan bir taş.
Şöyle blok taş. O artık birisi arabanın tekerinin altına koymak için mi oraya çıkarttı, ne yaptıysa mübarek. Ben ona takıldım. Ondan sonrası biraz garip. Kaldırıma hücum eder gibi düşüp dizimi vurdum. Çok fena dizim ağrıyor. Bir Müslüman gelse, şu
Ve o taşı biri kaldırmış olsaydı az
Aynen.
bilinçle bak bir engeli alıp kenara atmanın bile hani imanın bir gerekliliği olduğunu, imanın olduğunu dile getiriyor.
hasleti.
O zaman en küçüğünden başlamalıyız. Doğru mu?
Yerdeki çöpü alıyoruz.
Yerdeki çöpü alıyoruz. Bir filmde şey diyordu, bir gülümseme bulaşıcıdır diyordu mesela. O belki günün bir anında bir başkasına gülümsüyor. O gidiyor bir başkasına gülümsüyor. Gülümsemek de aslında bir iyiliktir. Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Bugün gene farklı bir konuyu konuşacağız aslında. Bugün bir öncekinden tamamen farklı bir konuyu konuşacağız. İyiliği emret, kötülüğü defet. Ne demek istiyoruz biz? Veya ne anlatmak istiyoruz? Veya biz neyiz? Biz kimiz? Sizlere ne vermek istiyoruz? Bugün neden bahsedeceğiz biliyor musunuz? Toplumsal otokontrolden bahsedeceğiz. Size kısaca iyiliğin çok basit olduğunu anlatmaya çalışacağız aslında bugün. Nedir abim iyilik? Çok basit bir şekilde bana birer örnek verir misiniz? Hem Erhan'ım sen ver, hem Yakup'um sen ver. Çok birer basit bir örnek verir misiniz bana? İyilik nedir?
Gülümsemendir abi.
Eyvallah. Nedir abi iyilik?
Yani şimdi iyilik en küçük örneklerinden birisi de, bak Erhan gülümsemekte de, birisi de ki bir taşı yoldan almak, insanlara eziyet olacak bir şeyi yoldan alıp başka bir tarafa atmak.
Yani aslında iyilik çok basit. Değil mi abi? Yanlış mıyım?
Çok basit.
Yani bu yaptığım
Bak abi bak silsileye bak şimdi. Ben de ki oradaki bir taşı aldım. Tamam mı? Yoldaki bir taşı aldım. Bir arabanın kaza geçirmesine mani oldum. Ben bilmiyorum bunu yaptığımın neye vesile olduğunu. Ama bir canı kurtardım belki.
ufacık bir şeyden de Allah'ın yaptığı sevabı yani.
Bak biz küçük diyoruz ama ne kadar büyük şeylere vesile olacak belki.
Düşün. Komşuna selam verdin.
Morali bozuktu, gülümsedin, selam verdin, nasılsın dedin. Bir anda kafasındakini unuttu ve mutlu oldu. Bu bile bir iyilik aslında.
Tabii abi. Bak bir adam, bak bunu ben sosyal medyada görmüştüm bir yazıda. Adam evinden çıkıyor. Bir insan dahi benim yüzüme gülseydi ben intihar etmeyecektim diyor. Yani kimseyi intihara teşvik etmek gibi olmasın ama bu. Yani kimse birbirinin yüzüne gülmediği için adam gidip kendini canına kıyıyor yani. Bir kişi yüzüne gülse adamın hayatı kurtulacak. İnsanlar o kadar modomot yaşıyorlar ki.
Şöyle.
Biz abi cuma günleri cuma namazına gidiyoruz.
Hı hı.
Hoca hutbeye çıkıyor ve hutbesini bitirdiği zaman diyor ki, şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlık, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Hemen bir ayette ben eklemek istiyorum. Ali İmran 104. ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülüklerden men eden bir topluluk bulunsun diyor. Yani iyiliği yaymak adına, iyilik üzerine yaşamak adına bir topluluk bulunsun ki yani bir şekilde Allah'ın dini yaşasın diye düşünüyorum ben
Eyvallah. Şimdi
Ve
kendi adıma. Benim fikrim.
İslam ümmeti çıkarılmış en hayırlı ümmettir abi.
hı.
İyiliği emreder, kötülüğü de yasaklar. Çünkü biz Allah'a iman ederiz.
Ben bunu şöyle anlatayım mı?
Bir örnek hikaye vereyim mi ben? Sen anlatacak mısın?
Tamam aynısını.
Ne anlatacaksın?
Aynı, yok tamam aynısını anlatacak, sen anlat.
Gemi hikayesini mi anlatacaksın?
Allah'ın seversen onu da mı sen anlat?
Yok sen anlatın anlatın. Ben dinleyeceğim.
Tamam hadi anlat.
Anlatayım mı?
Tamam anlat.
Anlat anlat.
Bak anlatırım.
Tamam hadi anlat.
Anlat la anlat, dinleyeceğim.
Anlatırım, anlatırım.
<laughs> Tamam. Anlat.
Bizim bir market var evin orada. Büyük bir market. Yani günde rahat bir 100 bin böyle bayağı bir insan gidip geliyordur. Bilinen bayağı büyük bir market. Bir tane abi orada hanımefendi var.
Tamam.
Bak her gelene istisnasız merhaba hoş geldiniz. Ondan sonra kasadan geçiriyor, geçiriyor, geçiriyor. Başka bir isteğiniz var mı efendim? Hayır, teşekkürler. Aldıktan sonra eşyaları, iyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
Bu da bir toplumsal mesaj olsun.
Abi
Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sizden biriniz bir kötülüğü gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin. Gücü yetmezse diliyle düzeltsin.
Düzeltsin.
Eğer ona da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Kalbiyle buğz etsin ne demek? Artık kınasın. İçinden kınasın onu.
Bunu da yapmıyorsa devamı neydi? Bunu da yapmıyorsa
İşte kalbiyle buğz etsin.
kalbi ise buğz etsin ki
Son.
yok.
bu da imanın en küçük derecesidir.
Ha.
Aynen öyle.
Ya bunları yapsın. Ya bu nedir kardeşim? Yani bu eliyle düzelsin, sözüyle düzelsin, kalbiyle buğz etsin, en azından bir tavır alsın diyor. Ta ki işte hani o karşısındaki kişiyi bir şekilde iyiliğe sevk etsin veya onu hidayete erdirsin diye. Peki bununla ilgili bir hadis-i şerif daha var. Senin vesilenle bir kişinin hidayet bulması üzerine Güneşin doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır diyor. Bak kardeş, sen bir iyilik yaptın, tamam mı? Çok böyle dinle alakası olmayan bir insan senin yaptığın iyiliği gördü ve senin Müslüman kimliğinden etkilendi. Yahu mesela
Sen takıldın. Şöyle bir örnek vereyim. Endonezya nasıl Müslüman olmuştur biliyor musunuz? Endonezya halkının %90'ı bildiğim kadarıyla Müslümandır.
evet abi, Endonezya'nın nüfusu kaç ya?
Çok büyük nüfus var.
Kaç, deli gibi Endonezya'nın nüfusu.
Tam olarak bilmiyorum. Çıkar şuralarda bir yerde çıktı herhalde.
Ya Endonezya'nın nüfusu dünyanın Müslüman nüfusunun yüzde belki 20'sine tekabül edecek kadar büyük bir nüfusa sahip. Ve bu abimizin ve bir takım sahabelerin, belki Müslüman tebliğci abilerimizin çabalarıyla buralar ihya oluyor. Bir kişinin attığı bir tohum nasıl yeşeriyor?
Yani bana dokunmayan yılan bin yaşasın demek abi aslında çok zararlı ve yanlış bir şey.
Önce herkes kendi kalbini iyilikle münasebet içerisinde tutacak kardeşim. Küçük ölçekte. Sonra o yayılır zaten. Sen akrabana yaparsın, akraban dostuna yapar, dostu dostuna yapar falan derken iyiliği yayarız.
İş yerinde patronlar abi.
Kötülükten mesela
Çalışan, bak benim çok hoşuma gider biliyor musun? Bir patronun gelip dolaşıp arkadaşlar kolay gelsin, Allah kolaylık versin demesi, şöyle bir sırtını sıvazlaması bile ya insanı mutlu eder abi. O adam daha iyi çalışır. Emin ol daha iyi çalışır ya. Çünkü gelmiş senin üstün sana Allah kolaylık versin demiş. Seninle bir iletişim kurmuş. Bak insanlarla iletişim kurmak bile aslında bir iyilik.
Bak abi.
Ne oldu? Adam evine mutlu gitti. Çalışan adam. Ne oldu?
ailesi.
Evde karısına güler yüzle yaklaştı. Düşünmedi. Patronum bana laf etti. Bunu eve taşımadı. Karısına güler yüzle mutlu bir şekilde yaklaştı.
Evet.
Ne oldu abi? Çocuğuyla gitti oyun oynadı. Bak bir ailenin nasıl değişti bir anda. Bir hadisi şeriften örnek vereceğim. Bizim dualarımız niye kabul olmuyor abi biliyor musunuz? Çünkü biz insanları kötülükten alıkoymaya çalışmıyoruz.
Bir de şu var. Her koyun kendi bacağından asılır diyorlar. Müslümanlar da her koyun kendi bacağından asılmaz.
Bak.
Müslümanlar topluluk halinde yaşarlar.
Mehmet Akif Ersoy.
Müslümanlar cemaattir. Yani cemaatten kastım şucu bucu değil. Müslümanlar topluluktur. Dayanışma içerisindedir kardeşim. Cem olurlar, toplanırlar, topluluk olurlar. Bir olurlar, bundan da güç duyarlar. Ya ben şimdi benim arkadaşım, bunu anlattım mı hatırlamıyorum ama benim arkadaşım askerde, askerdeki arkadaşımla telefonla konuşuyorum. Belki anlatmışımdır önceki bölümlerde. Telefonla konuşuyorum arkadaşımla. Kardeşim ezan okunuyor diyoruz, tamam mı? Şimdi ikimiz de namaza duralım. Birlikte olmuş gibi, hani yan yana olmuş gibi, omuz omuza olmuş gibi namaza durduk o anda. Akşam namazıydı. Yani dedik ki hani biz hiçbir zaman yalnız değiliz. Yalnız başına namaz kılarken bile yalnız değiliz biz dedik. Niye? O sırada bütün Müslümanlar Kendi evlerinde dahi olsa Kabe'ye yöneliyoruz ve namaz kılmaya başlıyoruz. Müslümanlar hep böyle omuz omuzalar. Dünyanın her yerinde.
Bak İstiklal şairimiz aynen şöyle söylüyor abi. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmada geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Hakkı tutar kaldırırım bak. Abi bu adam İstiklal şairi ve yazmış. Aslında bir mısrayla gene özetlemiş birçok şeyi.
Vay be.
Zulme sessiz kalmayacaksın. Biz bugün Filistin'e sessiz kalmıyoruz.
Çok şükür.
Biz bugün dışarıda dövülen bir çocuğa sessiz kalmıyoruz. Allah razı olsun toplumumuzdan. Dışarıda el kaldırılan bir kadına sessiz kalmıyoruz. Kalmamalıyız da abi.
Elhamdülillah ya.
Otobüste yaşlı bir amcayı ayakta bırakmamalıyız. Hasta bir köpek gördüğümüz zaman, hasta bir hayvan gördüğümüz zaman alıp onu veterinere götürmeliyiz. Yerde bir çöp gördüğümüz zaman almalıyız. Biri yere çöp attığı zaman onu uyarmalıyız abi. Biz her şeyden önce birbirimize gülümsemeliyiz.
Evet. Ve her şeyden önce bunları bence önce hepimiz kendi iç muhasebemizi yapmalıyız.
Aynen öyle.
Hani
Abi bak o otobüsteki yaşlı amca ayakta kalırsa Allah bize helak eder.
Bir toplum sınıfta kalır abi.
Aynen öyle. Bak o adam ayakta kalmayacak başkan. Otobüsteki o yaşlı amcayı ayakta bırakmayın arkadaşlar. Biz onu yaparsak bizim çocuklarımız sizin bu kötü diye düşündüğünüz bu toplumdan çok çok daha kötü bir toplum içerisinde yetişecekler.
geçen kavga oldu onunla ilgili.
O yüzden o adamı yer vermeye lazım.
Kendi annenizi düşünün ya.
E ya bizde öyle bir laf var.
Kendi annenin ayakta kalmasını ister misin?
Ya senin anan bacın yok mu derler biliyor musun? Yani böyle bir laf vardır. Niye? Empati kurmadır aslında. Biraz argodur ama empati kuruyorsun.
Şunu yapmayalım yani. Telefonla oynuyorum, görmedim.
Veya
Ha uyuyorum onu.
Uyudum. Yapma abi, yapma.
ama ben bazen gerçekten uyuyorum biliyor musun?
Ve en basit şeyden bahsediyoruz biliyor musun? Bizim yaptığımız gençlerin en büyük problemi. Öğretmen mesela çok kıymetlidir abi bizde.
Bana
İslam kültüründe de çok kıymetlidir. Bak Hazreti Ali diyor ki bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum.
Bana
Ama şu an öğretmenleriyle dalga geçiyor çocuklar, yapmayın.
Evet arkadaşlar, bugün iyilikten konuşmaya çalıştık. İşte ne bileyim kötülüklerden biraz bahsettik az önce olduğu gibi. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı,
bildirimleri açmayı.
Allah'ını seven açsın.
evet, ve yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Allah'ın seven bildirimleri.
Abi bak beğeniler çok önemli.
Ya her programda bunu hatırlatıp hatırlatıp durma, tamam. Ve beğenmeyi de unutmayalım.
Çok önemli.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. El sallayın.
Selametle.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.